Resim öğretmenlerimizden bazıları maalesef ki öğrencilerden kendi istedikleri gibi resimler yapmalarını istiyorlar.
Bununla ilgili bir hikaye anlatarak devam etmek istiyorum.
Bir çocuk varmış, resim çizmeyi çok severmiş. Resim dersinde öğretmeni gelmiş, bugün resim yapacağız demiş. Çocuk çok sevinmiş buna. Çiçek resmi yapacağız demiş. Çocuk re-, e, kağıdını, kalemini, malzemelerini çıkarmış, hemen resim çizmeye başlamış. Öğretmeni, hayır durun, beni bekleyin demiş. Tahtaya bir tane çiçek resmi çizmiş. Çiçeğin sapı yeşil, kendisi kırmızı. Şimdi başlayabilirsiniz. Benim çizdiğim gibi çizeceksiniz demiş. Çocuk bir öğretmenin çizdiği çiçek resmine bakmış, bir kendisininkine bakmış. Kendisininkini daha çok beğenmiş ama öğretmeni öyle söylediği için onunki gibi resim çizmeye devam etmiş. Ama çok mutsuz olmuş. Başka bir gün gelmiş öğretmen, yine bugün hamurdan çalışmalar yapacağız demiş. Ya da çamurdan. Çocuk buna çok sevinmiş. Yine çamurdan kendisi kaplumbağalar yaparmış, kurbağalar yaparmış, bir sürü nesne yaparmış canın istediği gibi. Öğretmen bekleyin demiş. Çocuk yapmaya başlamış baştan. Bekleyin, beni bekleyeceksiniz demiş. Bir tane tabak yapacağız bugün demiş. Tabağı kendisi yapmış, göstermiş. Bunun gibi tabak yapacaksınız diye. Çocuk bir önceki kendi yaptıklarına bakmış, hayal etmiş onları. Bir de öğretmeninkine bakmış. Hiç beğenmemiş öğretmenin yaptığını ama yine de istemese bile devam, devam etmiş bu duruma. Sonra bu çocuğun ailesi başka bir yere taşınmış, okul değiştirmek durumunda kalmış. Gittiği okulda da yine resim dersi olmuş böyle. Öğretmeni çocuklardan resim, çiçek resmi yapmalarını istemiş yine. Çocuk öğretmeninin göstermesini beklemiş. Öğretmen gelmiş, niye çizmiyorsun? E sizin göstermenizi bekliyorum diyor bu sefer çocuk. Öğretmeni de sen istediğin gibi çizebilirsin. İstediğin rengi kullanabilirsin e, diyor ona. Öğretmenim o zaman gerçeğe benzemez ki diyor çocuk da. Öğretmeni o zaman ben sizin her birinizin farkını anlayamam ki. Kimin çizdiğini anlayamam ki diyor. Burada